Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni video sizlerle birlikteyim. Bugün hep birlikte Lost in Cosmos adlı yeni bir N F T oyunun incelemesini yapıyor olacağız. Ee, bu oyun arkadaşlar wax ağına çıkacak. Henüz daha çıkmadı. Yani bayağı bir taze. Hatta belki bilmiyorum da yani hiç videosunu da görmedim. Belki videosunu ilk çeken, e, YouTuber'lardan biri olabiliriz. E, oyun güzel bir hype yapma ihtimalinin yüksek olduğu bir oyun gibi duruyor. Tabii ki burada hep birlikte inceleyeceğiz. Videodan sonra siz de kendi incelemenizi yapabilirsiniz. Oyunda herhangi bir şekilde paket satışı tarihi bile belli değil. E, dediğim gibi oyun çok yeni bir oyun. İlerleyen zamanlarda tekrar oyunun videolarında eğer ilgi alaka gösterirseniz tekrardan çekerim. Oyunun ilk başta arkadaşlar, e, dediğim gibi wax ağına çıkacak. Wax ağında henüz daha, e, şu an, e, şey almaya çalışıyorlar, tik almaya çalışıyorlar. E, zaten hesabın wax ağında, yani Atomic Hub'daki hesapların oluşturulma tarihi on ikinci ayın on üçü. Biz şu an on yedisindeyiz. Yani beş gün önce oluşturulmuş, e, Atomic Hub'daki hesapları bile. Discord'larına da girdiğimiz zaman Discord'larında henüz, e, bir paket satışı yani yapılacak, işte şu tarihte yapılacak, fiyatı bu olacak, hiçbirisinden bahsedilmedi. E, çünkü çok taze olduğu için dediğim gibi arkadaşlar şu an Discord kanallarında hala roller dağıtılıyor. E, siz de Discord kanallarına gidebilirsiniz. E, Discord kanallarından takip edebilirsiniz oyun hakkındaki gelişmeleri. Burada, e, baktığımız zaman yani güzel şey de var gibi gözüküyor. E, bir hani, e, insanların hani katılımı, ilgi alakası diyelim yüksek gibi gözüküyor. Burada mesela attıkları postlara, ki bunların paket satışları falan da değil. İşte kırk yedi, yirmi altı, on üç, ne bileyim kırk altı, otuz iki, yetmiş bir, otuz altı gibi, e, onayla yani şey de almışlar, tik de almışlar attıkları postların altına emojiler de almışlar. E, dediğim gibi buradan Discord, e, kanallarını size takip edebilirsiniz dostlar. E, o oyun ilginizi çekiyorsa. Atomic Hub'ların dediğim gibi daha yeni açıldı. Bir paket satışı vesaire hiçbir şey yok. Şu an tik almaya çalışıyorlar. E, ondan sonra da işte tik aldıktan sonra da paket satışlarından sonra insanlar N F T'lerini falan Atomic Hub üzerinden satabilir. Zaten biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için söyleyeyim. E, wax ağı demek arkadaşlar Atomic Hub'da N F T alış satışı demek. Alcor üzerinden de oynadığınız oyunun veya wax ağındaki oyunların tokenlarının alış satışı demek. Yani borsası diyebiliriz Alcor içinde. E, bu şekilde OpenSea'si de diyebiliriz Atomic Hub içinde. E, wax ağındaki dostlar, bilmeyen arkadaşlar için bilgilendirmiş olalım. Sitelerini inceleyeceğiz. Birazdan Twitter'larına da bakacak olursak, e, Twitter'larında da dostlar E, toplam üç yüz kırk sekiz takipçileri var. Yani herhangi bir şekilde bot basmamışlar. Büyük ihtimalle bu kanalda yeni açmışlardı zaten. Aralık iki bin yirmi iki diyor. E, bu ay içerisinde açmışlar. Tam olarak tabii ki gün belirtilmemiş burada. Çok çok yeni, dediğim gibi proje yeni bir oyun. İstiyorsanız bir takibi alın dostlar. E, burada mesela şurada hatta bakalım üç yüz elli takipçili bir Twitter kanalında attıkları post arkadaşlar. iki yüz elli, iki yüz yetmiş altı retweet, yüz üç like falan almışlar. E, yani takipli oranla gayet yüksek gibi gözüküyor. E, aşağı doğru indiğimizde de daha da başka postları var tabii ki burada. Oyun hakkında bilgilendirmeler yapıyorlar. Biz de zaten şimdi oyunu inceleyeceğiz. Sitesine girdiğimiz zaman arkadaşlar bu oyun hikayesinden bahsediyor bizlere. E, burada bayağı detaylı bir hikayeleri daha var.
E, işte e, üç bin otuz yılında bir şeyler olmuş. üç bin otuz yılında yine bir şeyler olmuş. üç bin otuz yedi yılında bir şeyler olmuş. Yani uzay oyunda geçen bir oyun olduğu için böyle astronotlu vesaire. O yüzden yıllarda tabii ki günümüzden çok çok daha ilerideki yıllardan bahsediyor hikayesinde. Aşağı indiğimizde gameplay var. Oyunun üç tane token olacak arkadaşlar. Alt, Burn ve e, Rudonium diye üç tane farklı birbirinden coin olacak. Bu üç tane coin'in kazımını yaparak, madenciliğini yaparak kazançları elde edeceğiz yani kısacası. E, Space Station'lar var, yani uzay istasyonları var arkadaşlar oyunda. Bu e, elde edebileceğimiz N F T'lerden bir tanesi. Spaceships'ler var, yani e, uzay gemileri var. Bu da elde edebileceğimiz N F T'lerden ikincisi. Üçüncüsü de arkadaşlar astronotlar. Bir de astronotlar var. Bu astronotların da ırkları var. Irklarına göre kazımlar yapıyoruz. Zaten bunlara daha detaylı white paper'da değineceğim. E, tokenomik kısmı var. Burada döngüden bahsediyor. İşte Space istasyonundan buraya bağlıyor bizi. Space istasyonunda astronotlar ve spaceship'lerle mining yapıyoruz. Mining'lerle de e, mining ile de alt, e, burn veya Rudenium coinlerinden kazımını yapıyoruz. Bu coinleri işte Alcor üzerinden satıyoruz gibi böyle bir döngüden bahsetmişler. Roadmap'lere bakacak olursak da dostlar, burada şu an e, December'dayız, yani Aralık ayındayız. E, web sitesi açılmış, işte ondan sonra e, testnet'i yapılacak, sitenin testnet'i çıkacak, şu an henüz testnet yok. E, ondan sonra sale passes var, yani e, premium pass satışı yapılacak diyebiliriz. Ardından second marketing yapılacak. Şu an ilk marketing yapılmış, ikinci marketing yapılacak. E, yani ilk market yapılıyor, yapılmadı. E, ikinci marketi de ilerleyen zamanlarda yapılacak. Paket satışından sonra diye gösteriyor burada. E, ondan sonra da işte e, chest satışı olacak. Yani paket satışı olacak. Ardından oyun açılışı yapılacak. Önümüzdeki ayda arkadaşlar e, burada e, tekrardan yapılacak olan şeylerden bahsediyor. E, P V P e, olacakmış oyunda işte önümüzdeki ayda da. Bundan öncekilerde zaten yapılmış gözüküyor da zaten daha oyunda bir şey olmadığı için bundan öncekilerde de yani ne yapılmış olabilir? Şu an önemli olan bu ay. E, bu ayda dediğim gibi oyun testnet açılacak. Ondan sonra e, paket, e, paket satışından önce P E S satışı yapılacak. Yani premium pass satışı yapılacak. İkinci bir marketing yapacaklar. Ondan sonra paket satışı olacak, chest satışı olacak ve oyun açılacak dostlar. E, bu ay içerisinde hepsinin yapılacağından bahsediyor. Yani bugün zaten ayın on yedisi. Ben bu videoyu çekiyorum. on sekizinde veya on dokuzunda kanalıma yükleyeceğim büyük ihtimalle. Yani on gün içerisinde bunlar hepsi gerçekleşecek gibi gözüküyor vaatlerine göre baktığımızda. Burayı da kapatalım. Şimdi white paper'ına gelelim. Oyunun white paper'ına geldiğimizde e, istasyonlar var. Dediğim gibi e, onun dışında astronotlar var ve e, bunlar da işte kullanarak coinler kazıyoruz. Her coin'in farklı farklı e, işlevleri var ve aynı zamanda bu coin'leri kazabilmek için de farklı farklı ırklar var. O her, her ırkın kastığı bir, kasabildiği coin birbirinden farklı oluyor. Uzay istasyonlarına geldiğimizde toplam üç tane nadirlikli uzay istasyonu olacak. Nadir, epik ve efsanevi olmak üzere. E, kendi uzay istasyonumuzda kendimiz maden e, astronotlarımızla falan kazımlar yapabiliyoruz. Ama aynı zamanda başka insanlar da bizim uzay istasyonlarımızı kullanabiliyorlar arkadaşlar. Başka insanlar bizim istasyonlarımızı kullandığında yüzde üç ile yüzde altı arası vergi ödüyorlar.
Bu yüzde üç mü olacak, yüzde dört mü, yüzde beş mi, yüzde altı mı olup olmayacağını kendimiz karar veriyoruz. Yani istasyon sahipleri karar veriyor. Atıyorum benim istasyon, istasyonum var ve ben yüzde beş dedim. Başkası gelip benim istasyonumda kazım yaptığında yüzde beş fee öder. Veya ben bunu yüzde üç de diyebilirim, yüzde altı diyebilirim. Dediğim gibi tamamen, e, istasyon sahiplerine bağlı. yüzde üç ile yüzde altı aralığında, e, bir, e, vergi isteyebilecekler. Burada slotlar var arkadaşlar. İşte nadir, e, olduğu zaman üç, epic olduğu zaman altı, efsanevi olduğu zaman dokuz tane station kullanan oyuncular için slot sayısı. Nadirlikte on, epic'te on, efsanevi de onda istasyondaki oyuncu sınırı arkadaşlar. Bunların yükseltme maniyeleri var. Yani, e, istasyonlarımızın seviyelerini arttırabiliyoruz. Hepsi en fazla yirminci seviye oluyor. Yani nadirin bir önemi yok o konuda. Ve hepsine seviye basabilmek için de aynı e, e, coinleri istiyor bizden. L C A, L C B ve L C R bunlar oyun tokenları. E, kırk, yirmi ve onar tane istiyor. Nadir, epic, efsane hepsinde fark etmiyor. Aynı adet istiyor ve hepsinin seviyesi max yirmi oluyor arkadaşlar. Astronotlar var. Dediğim gibi üç tane farklı ırk var. Altaris, Bornis ve Rudania olmak üzere. Bunlar da arkadaşlar Altarix, Altcoin, e, Bornis, Borncoin ve Rudania da Rudonium diye coin kazabiliyor oyun içerisinde. Burada da yine bunların detaylı olarak şeylerinden bahsediyor, kazançlarından bahsediyor. Mesela Altaria'lar ırkını seçtiğiniz zaman ve altcoin, e, kazmak istediğinizde yaygın diyor da şunu biz buraya İngilizce yapalım daha güzel olur. E, Common mesela bir N F T'niz varsa arkadaşlar, e, mining per hour diyor, saatlik on dört coin kazabiliyoruz. Atıyorum epic, e, bir, e, Altaris'imiz varsa bununla da altcoin kasmaya kalktığımızda saatlik altmış iki veriyor gibi buradan hepsini tek tek bakabilirsiniz. Bonus için de aynı şekilde, e, Rudania için de aynı şekilde bahsetmiş ama tabii ki bunların kazançları, e, birbirlerinden farklı oluyor. Neden oluyor? Çünkü hepsinin farklı farklı, e, rarity'leri var arkadaşlar. Dediğim gibi Legendary olursa da mesela yüz yirmi altı coin kazanabiliyoruz saatte. Yani günlükten bahsetmiyorum bu arada. Saatlik bu. Tabi bu coinlerin kaç para olacağı henüz belli değil. O oyun açıldıktan, Alcor listelendikten sonra belli olur. E, burayı tekrardan Türkçe alıp sizlere daha detaylı bir şekilde aktararak devam edelim. Uzay gemisi kısmı var arkadaşlar. Burada da yine, e, ayrı bir, e, N F T çeşidi bu da. Bu uzay N F T'ler arkadaşlar, e, bizlere oyun içerisinde, e, taşıması için uz gereklidir. Onsuz madencilik imkansızdır. Başlangıçta indirimli paketlerimizden. E, bu, burada şöyle bir durum var. Başta arkadaşlar bu uzay gemisi, yani bir paket satışı yapıldığında içerisinde uzay gemisi çıkacak. Uzay gemileri sadece sıradan ve nadir olarak, yani common ve rare olarak çıkacak. E, onun dışında destansı ve efsanevi uzay gemisi elde edebilmek için mecburen craft yapmamız gerekiyor. Yani bunu gidip, e, paket içerisinden çıkmayacak bunlar. Sadece gemileri almak için craft kullanmanız gerekmektedir diyor. Bunları craftlayabiliyoruz. Paketlerden sıradan ve nadir düşecek sadece arkadaşlar. Bunlar da madencilik bonusu veriyor, veriyor bizlere. E, aynı zamanda ayrıca oyunda Piece of the Asteroid diye bir şey var. Bu da bizlere bonus veriyor. Ondan da birazdan bahsedeceğim zaten. Hatta direkt ondan bahsedelim şu an. Burada arkadaşlar oyunda tamamen yani bir N F T gibi bir şey düşünülebilir.
Bu tamamen oyunda ne kadar çok aktif kalırsak, e, oyunda ne kadar çok süre geçirirsek bundan kazanma ihtimalimiz oluyor. Yani bir asteroid parçası diyelim. Bundan kazandığımız zaman da bizim e, uzay gemilerimizi madenciliğe yolladığımızda elde ettiğimiz kazançı yüzdesi olarak arttırıyorlar. Yani bu da e, bizlere aşağıda örnek olarak belirtmiş. Hatta şunu da tekrardan İngilizce olarak çevirip göstereyim sizlere. Ee, öncelikle bunun e, Piece of the Asteroid'in üç farklı çeşidi var. Yani alabileceğimiz. Birincisi Rare, ikincisi Epic, üçüncüsü de Legendary. Yani oyunda çok fazla vakit geçirdiğiniz zaman Rare, Epic veya Legendary e, düşürebiliyorsunuz bundan. Hepsinin de mesela şöyle göstereyim. E, Common bir tane şeyiniz var, uzay geminiz var diyelim. Bununla işte e, yolladığınızda Rare e, eğer Piece of Asteroid'iniz varsa elinizde yüzde altmış altı daha fazla e, token almanızı sağlıyor. Epic varsa yüzde otuz üç, Legendary'si varsa yüzde on yedi diye değişiyor. E, tabii ki bu Legendary Ship'te mesela yüzde beş buçuğa kadar çıkıyor. Mining bonusları da arkadaşlar Rare varsa elinizde eğer bundan Rare'ın e, çarpanı yüzde iki buçuk oluyor. Epic'inden varsa yüzde beş arttırıyor. Legendary'si varsa da yüzde on arttırıyor. Bizim e, kazancımızı, coin kazancımızı diyebiliriz. Şurada çok önemli bir nokta var ama karakterinizi oyundan çıkarırsanız e, elde ettiğimiz yani bu Piece of the Asteroid bonusu sonsuza kadar yok olur diyor. Yani bunu kaybetme şansımız da var. Eğer karakterimiz oyundan çıkarsa bize verdikleri bu siliniyor gibi düşünülebilir. Sonsuza kadar yok olunur diyor çünkü. Uzay geçişine baktığımızda da arkadaşlar e, Lost of the Cosmos satışlarına katabilmek için burada pastan bahsediyor bizlere. Premium pastan bahsediyor. Eğer elimizde premium pas varsa e, vergi yüzde üçe düşüyor ve aynı zamanda da çekim süresi yüzde altıya düşüyor arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Yani oyun içerisinden e, coin çekim yaptığımız zaman el, elimizde premium pas varsa altı saatte düşüyor. Yani altı saat sonra biz o token hesabımıza yansıyor ve o token'ı biz satabiliyoruz. E, ve aynı zamanda da vergiyi de yüzde üçe düşürmüş oluyor. Ama burada önemli olan bence çekilme süresi. Normalde Wax'daki oyunlarda bir token'ınızı çekmek istediğiniz zaman anında hesabınıza düşer. Burada öyle yapmamışlar. Eğer sadece e, Space Pass'ınız varsa altı saate düşüyor. Eğer Space Pass'ınız yoksa arkadaşlar, normal bir e, Space Pass'sız bir oyuncuysanız on iki saat sürüyormuş. Yani oyun wax ağınıza hesabınızdaki coin'i işte wax ağınıza çekip Alcori'den satmak istediğiniz zaman jetonu gönderme süresi on iki saattir diyor. E, pasınız varsa altı saate düşüyor. Yani yarı yarıya azalmış oluyor. Eğer yine pasınız yoksa arkadaşlar e, fee ücreti yüzde beş olacak. yüzde beş bir fee ücreti var. Jeton çekebilmek için yakıtınız altmış dörde eşit veya daha da büyük olmalıdır diyor. E, bu da oyun içerisindeki işte enerjiye, işte canman falan oluyor ya, bunlar R P R'si yapılıyor falan farklı coinleri kullanarak onlardan bir tanesinden bahsediyor. Ekonomi kısmına zaten baktık, oyunun e, bu üç tane coin'i var dedim. Bu her, her coin'de farklı ırk sınıfları kasabiliyor arkadaşlar.
Aşağı indiğimizde zaten yol haritasından falan da bahsettik. Ee, dediğim gibi şu an e, bir tane test aşaması olacak. Oyunun testi çıkacak. Ondan sonra e, bilet satışları dedi, paslar satılacak. Ardından tekrar bir marketing yapacaklarını, ondan sonra sandık satışı olacak. Ardından da oyun başlayacağını söylüyorlar. Video bu kadardı. E, gayet güzel, detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Umarım e, anlamadığınız bir yer olmamıştır. E, anlatabilmişimdir güzel bir şekilde. Eğer kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir soru varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Her yorumu okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.